Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan sadece on dakikada hazırlayabileceğiniz yapımı çok kolay ama lezzeti olay enfes bir pasta tarifi vereceğim. Her zaman olduğu gibi detaylı malzeme listemize açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle bir litre sütü uygun bir tencerenin içerisine alıp üzerine bir dolu su bardağı toz şeker, bir tepeleme olacak şekilde çay bardağı ile un, yarım çay bardağı nişasta. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Ben buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ve son olarak da bir adet yumurta sarısı ekleyip tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıcıyla çırpalım. Ve hemen ardından tenceremizi ocağa alıp öncelikle ocağımızı orta ateşte açalım ve sürekli karıştırarak muhallebimizin kıvam almasını bekleyelim. Kıvam almaya başladığında ocağımızı kısık ayara getirip en az dört beş dakika kadar daha bu şekilde pişirelim. Aksi takdirde muhallebimizden daha sonrasında un kokusu veya tadı gelebilir. O yüzden bu, bu çok önemli bir püf noktadır. Yani bu şekilde kaynamaya başladı mı hemen ocaktan almıyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz. Ve sonrasında yani tamamen hazır olduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar tuzsuz tereyağı veya margarin ve bir paket yani ortalama sekiz on gram kadar da toz vanilin ekleyip tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Ve ocağımızı kapatıp artık muhallebimizi ocaktan alalım. Hemen geçelim artık tatlımızı yani pastamızı hazırlamaya. Öncelikle bir tepsi alıp üzerine ise yağlı fırın kağıdı yerleştirdim. Ben pastamızı hazırlamak için böyle ayarlanabilir bir kalıp kullanacağım ki görüntüsü çok daha hoş olsun. Dilerseniz sıradan bir borcam veya herhangi bir e, tepside kullanabilirsiniz. Yani illa böyle bir kalıp kullanmak zorunda değilsiniz. Öncelikle kalıbımızın tabanına bisküvilerimizi yerleştirelim. Ben kakaolu petibör bisküvi kullandım. Dilerseniz sade olanını da kullanabilir veya farklı bisküviler de tercih edebilirsiniz. Tabanına bisküvilerimizi yerleştirdikten sonra üç kepçe kadar muhallebimizi üzerine alıp bir spatula ile veya herhangi bir aletle üzerini güzelce düzleştirelim. Ve hemen peşinden ikinci kat bisküvilerimizi üzerine yerleştirelim. Bu aşamalarda olabildiğince hızlı davranalım ki muhallebimiz soğuyup katılaşmasın. İkinci kat bisküvileri dizdikten sonra üzerine tekrardan muhallebi gezdirip düzleştirelim. Ve muhallebimiz bitinceye kadar bu işlemi devam ettirelim. Her katta on ikişer olacak şekilde toplamda otuz altı adet bisküvi kullandım.
Bu arada eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden takip ediyorsanız eğer bulunduğunuz ili veya ülkeyi yorum kısmında belirtirseniz çok çok sevinirim. Ve üçüncü katı yerleştirdikten sonra geriye kalan muhallebiyi de üzerine gezdirip üzerine güzelce düzleştirelim. Bu arada eğer tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Pastamız hazır oldu. Şimdi geçelim ganajımızı hazırlamaya. Bunun için herhangi bir cezve veya küçük bir tencere alıp içerisine iki yüz mililitre kadar ekşi krema ekledikten sonra kremamızı kaynama derecesine kadar ısıtalım ve ısıttıktan sonra üzerine yüz yüz yirmi gram kadar çikolata ekleyelim. Ben yarısını bitter, yarısını sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz tamamını bitter veya tamamını sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Çikolatalarımızı ekledikten sonra sürekli karıştırarak kıvam almasını bekleyelim. Eğer karışmazsa çok azacık olacak şekilde ısıtabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bu kıvamı alacaktır. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra artık ganajımız hazır olmuştur. Şimdi hazır olan ganajımızı pastamızın üzerine güzelce gezdirelim. Çok hızlı bir şekilde soğuduğu için bekletmemeye dikkat edelim. Tamamını üzerine gezdirdikten sonra tepsimizi şöyle sallayalım ki her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Ve önce oda sıcaklığına gelinceye kadar pastamızı bu şekilde dinlendirip daha sonrasında en az beş altı saat kadar buzdolabında dinlenmeye alalım. Ben bir gece kadar beklettim. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum. Ne kadar uzun süre bekletirseniz daha sonrasında sunumu da bir o kadar güzel olacaktır. Ve hemen ertesi gün artık pastamız servise hazırdır. Dediğim gibi çok uzun süre bekletmek zorunda değilsiniz ama ne kadar çok bekletirseniz pastanızın hem görüntüsü hem de lezzeti çok çok güzel olacaktır. Öncelikle kenarındaki kalıbı, çemberi bu şekilde çıkartıp daha sonra hızlı bir şekilde dilimliyorum. Her dilimleme aşamasında mutlaka bıçağınızı tekrar tekrar bir peçeteyle, yani mutfak havlusuyla silerseniz veya yıkarsanız kestiğiniz görüntü çok daha güzel olur. Aklınızda bulunsun. Bu sadece bu tarif için değil, bu şekilde benzer pasta tarifleri için geçerlidir.
Pişman olursun, pişman.
Ve fırın kullanmadan sadece on dakikada dünyanın en kolay ve de en lezzetli pastasını hazırladık. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer denerseniz deneyecek olan arkadaşları da fikir olmak amaçlı denedikten sonra deneyimlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki video tariflerimden haberdar olmak isterseniz eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Eğer beğendiyseniz de beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, kaydedebilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınız üzerinden, isterseniz de WhatsApp hesabınız üzerinden aileniz ve sevdiklerinizle kolayca paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.